Hep negatiflerden mi konuşacağız? Bugün de pozitiflerden konuşalım. Cesaret ne demek? Bildiğimiz cesaret. Herkesin bildiği bir şey, yani gizli bir şey değil. Cesaret ne demek? Bir insanın cesaretli olması ne demek? Genelde cesaret sadece bir yerde karşımıza çıkıyor. Ee, karşınıza işte seni dövmek isteyen birisi geldiği zaman veyahut da kendi sana zarar vermek isteyen birisi geldiği zaman kendini koruyabilme güdüsüne ya da karşı taraftaki ne işte karşı çıkabilme güdüsüne cesaretli oldu denir diye biliyorum. Fakat cesaret sadece orada değil. Bizim hayatımızda her anımızda var olan bir varlık, bir his veyahut da hareket. Genelde ben şu konuya değinmek istiyorum, yani şu tarafa değinmek istiyorum. İstediğimiz bir şeyi yapmakta da cesaretli miyiz yoksa ürkek miyiz? Bak burası çok önemli bir nokta. Biz insan olarak hayatımızda bir şeyler yapmak istiyoruz. Bir yere gitmek istiyoruz, bir şey almak istiyoruz, bir şey yapmak istiyoruz, bir şey söylemek istiyoruz. Ama yapmıyoruz. Bunu da şöyle diyerek kendimizi kandırıyoruz. Ya umursamaz olamam. İşte benim istediğim ya onları kırarsa ya da benim bu davranışım onu üzerse diyerekten sevdiklerimizi ya da etrafımızdaki insanları bahane ederek kendi korkaklığımızı gizliyoruz. Ben umursamaz olamam ya. İlla umursamaz mı olayım? İlla etrafımdaki umurları umursamayayım mı? Tamam da kendini umursuyor, umursamıyorsun. Yani sen senin istediğini, bak şundan bahsetmiyorum. Hani et, sevdiklerini dövmekten, işte onlara hakaret etmekten, onlara baş kaldırmaktan bahsetmiyorum. Burada bir insanın kendi istediklerini, kendi için iyi gelen isteklerini yapmasından bahsediyorum. Bir projeye başlamak olabilir, bir yere gezmeye gitmek olabilir, biriyle sohbet etmek olabilir, bir şeyi satın almak olabilir, fark etmez. Bir e, iş yapmak olabilir, hiç fark etmiyor. İşini değiştirmek olabilir, o da olabilir. Burada personellik olarak, yani kişisel kendi ihtiyaçlarımızı veyahut da isteklerimizi, arzularımızı yapamamaktan konuşuyorum. Yapamamamızın nedeni de korkuyoruz.
Cesaretli olmayı bilmiyoruz. Bunu da kendimizi kandırmak için etrafımdaki insanları üzemem, etrafımdaki insanları kıramam, onların gözünde onları umursamayan birisi olamam düşüncesiyle kendimizi kandırıyoruz. Cesaretli olmak, istediğin bir şeyi korkmana rağmen, üzülmelerine rağmen yapman demek. Cesur olman gerekiyor. Karar verirken de cesur olman gerekiyor. Yapman, o verdiğin kararı uygularken de cesur olman gerekiyor. Uyguladıktan sonra olabilecek şeylere karşı da cesur olman gerekiyor. Cesareti kimse bana böyle anlatmamıştı. Gerçekten bana kimse böyle anlatmamıştı. Sadece seni dövmek isteyen bir erkek olarak söylüyorum, erkek çocuğu için. Seni dövmek isteyenlere karşı ayakta dimdik durmak, cesur olmaktı. Ama kendi içimde kendi istek, arzu, beklenti, yapacaklarım, yaptıklarım, yaptıktan sonraları için de cesur olmam gerektiğini kimse bana söylemedi. Yani cesaret aslında bir insanın kendi arkasında durabilmeymiş. Yani ben bana şunu demem lazımmış. Mert, ben senin arkandayım, yürü oğlum. Mert, ben senin arkandayım, hadi şunu yapalım. Mert, ben senin yanındayım. Ne olursa olsun, bu yaptıklarından geri dönüş ne olursa olsun ben seni koruyacağım, ben senin yanındayım, ben sana sahip çıkarım. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Biz yaparız. Bunun altından biz kalkarız. Taşın altına elimizi koyalım demekmiş. Sence?